İyi haftalar olsun, iyi olsun demek tabii ki alışkanlıktan. Hafta sonu zaten kötü haberlerle böyle hepimizin yüreği parçalandı. Üstelik korktuk, kaygılandık kendimiz için, çocuğumuz için biliyorsunuz. İki tane genç kızımız, 19 yaşındaki iki genç kız. Birinin yeni, yani şimdi hayatındaki sevgilisi olan, diğeri eski sevgilisi olan bu kişi tarafından çok vahşice katledildi. Korkunç, içimiz parçalandı. Ama tam da yayına girerken şimdi kötü bir haber daha aldık. Sıla bebeği biliyorsunuz takip ediyorduk. Teyzeleriyle konuşuyorduk. İşte biliyorsunuz yoğun bakımda günlerdir. Maalesef Sıla bebeği kaybettik biraz önce. Geçen hafta teyzesiyle konuştuğumuzda durumunun kötüye gittiğini söylemişti. Biliyorsunuz istismar sonucu iç organları zedelenmişti. Beyinde kafa travmaları vardı. Yoğun bakımdaydı. Ama ilk dönem birazcık daha iyiydi. Dedesi görüyordu biliyorsunuz. Dedesi de haberi biraz önce doğruladı. Maalesef bu küçücük bebeği kaybettik. Bunda en ufak bir etkisi olan, en ufak bir tırnağının ucuyla etkisi olan herkesin, anne başta olmak üzere, anne demeye utanıyorum bu kadına. Gerçekten utanıyorum çünkü sessiz kaldın. Sen sessiz kaldın. Üstelik o istismara uğradığı yere tekrar götürdüğün için bu bebek şimdi hayatta değil. Umarım en azından diğer kız belki teyzelerinin yanında rahatlıkla büyür. Ama buradaki en büyük sorumlu diğerleri istismarcılar tabii ki cezalarını alsın ama en büyük sorumlu anne. İstismarı görüp saklayan, tekrar istismara uğradığı yere götüren, tekrar tekrar istismara uğramasına sebep veren, sadece madde bulmak için ya da farklı para için, neyse artık hiç iyi niyetli bir şey aramayacağım burada. O yüzden tamamen annenin görüyorsunuz izin vermesi. Hiç ihmal mihmal de demeyeceğim, çok yumuşak kalıyor. İzin verdi böyle bir olaya ve çocuğu şimdi kaybettik. Çok üzücü. Dede çok kötü, teyzeler çok kötü. Biraz önce bizim ekibimiz konuştu. Çok kötü haldeler. Yine de ufacık da olsa geçen hafta birazcık hani bununla ilgili sinyalleri almıştık ama yine de umutları vardı. Dede devamlı görmeye gidiyordu. O böyle tatlı yüzünü okşuyorum falan diyordu. Dedeyle hep konuşuyorduk. Ama maalesef küçücük bebek bu pis insanlar yüzünden hayatını kaybetti. Şimdi tabii bu olayın da takipçisi olmaya devam edeceğiz. Bu üzücü haberi vermek istemezdim ama çok böyle her gün takip ettiğimiz bir davaydı, bebeğimizdi. O yüzden çok üzücü bir haberle başladık. Şimdi bir de Sıla bebeğimiz var. Biliyorsun Sıla bebeği aslında biz bir ay olmuştur herhalde takip edeli. Ailesiyle konuşuyorduk, teyzeleriyle konuşuyorduk. Burada onun annesine sözler söyledik. Annesinin yaptıklarına bazen beddualar okuduk. Maalesef Sıla bebeği kaybettik, dün haberini aldık. Şimdi bir görüntüleri göstermek istiyorum. Bugün toprağa verilecek Sıla bebek. Bir görüntüleri görelim.
Burada ümitle Sıla bebek belki hayata tutunur diye bekliyorduk aslında. Çok üzücü. Gerçekten üzücü. Çünkü bundan 2-3 ay öncesine kadar düşünsenize dedesiyle, teyzeleriyle huzur içinde olan çocuk, anne o evden ayrılıyor. Sonrasında bir adam buluyor 15 gün içinde imam nikahlıyım diyor, öbürü imam nikahlı değilim diyor. O ayrı mesele. Ve sen çocuğunu madde bulmak için karşı komşuna bırakıyorsun. İstismara uğradığını fark etmene rağmen saklıyorsun. Darp edildiğini bilmene rağmen tekrar o eve götürüyorsun ve sonuçta bu çocuk devamlı bir şekilde tekrar tekrar hem fiziksel istismara hem de cinsel istismara uğrayarak hayatını kaybediyor. Şimdi çok acı bir olay ama artık hocam şunu da sormak istiyorum. Bu artık bir cinayet davasına dönecek değil mi? Şimdi Sıla bebeği kaybettik.
Evet, yani burada şunu özellikle altını çizmek lazım. İnsanlar, özellikle ebeveynler yaptıklarından olduğu kadar yapmadıklarından da sorumludurlar.
Hı hı.
Yani evet, tabii ki ihmal, hem de ağır kusurlu bir ihmal var.
İhmal diyoruz değil mi hocam? Hı hı.
Yani burada en çok öne çıkan annenin sebep olduğu istismar, annenin sebep olduğu bir ölüm var.
Hı hı.
Tabii ki burada annenin doğrudan doğruya bu cinayeti işlemiş olduğu anlamında bir suçlama yapmamız mümkün değil. Fakat ağır kusurlarından ötürü bu çocuk ölüme terk edilmiştir. Yanı sıra cinsel istismarla ilgili zaten bulgular vardı. Bununla ilgili de anladığımız kadarıyla eldeki veriler bunu gösteriyor ki o komşu çocuklarının buradaki bir davranışı söz konusu.
Evet.
Buna göre de tabii artık yani
Şimdi tabii çocuk mu sadece bilmiyoruz hocam. Belki yetişkinler de bu işin içinde.
veriler öyle gösteriyor ama bilemiyoruz tabii. Yani sonuçta kesin bir mahkumiyet olmadığı sürece
Evet. Evet. Hayır, veri yokmuş hocam. Şimdi şöyle, şunu da açıklamak istiyorum. Şu tutuklu kimin yaptığı belli değil.
kimin
Tutuklu 5 kişiyi bir görebilir miyiz?
evet.
5 kişi Sıla'yı biliyorsunuz yoğun bakıma bu şiddetten ve istismardan 5 kişi tutuklanmıştı. Bunlardan biri anneydi. Anne tutuklandı. Karşı komşuda olan 2 tane çocuk, biri 13-15 yaşlarında. Komşunun oğlu Kadri A ile Rüzgar A tutuklandı. Komşu iki oğlanın babası Kani de tutuklandı ve birlikte yaşadıkları sevgilisi, zaten anne Bakiye Yeniçeri de tutuklanmıştı. Bu 5 kişi tutuklandı. Şimdi burada şöyle bir durum var. Biliyorsunuz anne daha önce zaten hastaneye gidip bu darp olayları olduğunda hastaneye götürüyor. Sonrasında tekrar alıyor. Darp edenlerin bu evde, yani o evde kimler yaşıyor? Kani, iki oğlu Kadir, Kadri ve Rüzgar yaşıyor ya, bu eve tekrar götürüyor. O götürdüğünde ise tekrar şiddete uğruyor ve tekrar istismara uğruyor. İstismara uğradığını anne bezinden anlıyor.
Bezde kan buluyor. O bezi alıyor, atıyor. Hiçbir şekilde yani saklıyor. Bunların yaptığını anladığı an bu işi saklamaya çalışıyor. Şimdi bu işi neden saklarsın? Yani şimdi size sormak istiyorum. Hangi anne 2 yaşındaki bebeğinin, bebek, çocuk demeyeceğim, bebek, 2 yaşındaki bebeğinin karşı komşun tarafından istismara uğradığını görüp de saklar?
Burada aslında normal bir anneden bahsetmiyoruz.
Hı hı.
Yani tamamen bozuk bir düzen içerisinde gerek bir takım sapkınlıkları olan, yani bir takım maddelerin kullanımına yönelmiş bir kadından bahsediyoruz.
Hı hı.
O yüzden yani normal bir anne davranışı zaten değil.
Evet. Ama hocam şunu unutmamak lazım.
Yani
Bu kadın zaten daha önce de madde kullanıyordu. Bu kadın maddeden içeriye girmiş.
evet. Evet.
Sen neden daha önce madde kullanırken böyle çocuğunu bir şeyler yapmıyordu? Burada ben şunu söyleyeyim. Tamam, kadının madde etkisinde olabilir ya da bir şey de.
Ya dengesiz olduğu belli zaten yani kadının.
Evet ama sen tekrar tekrar, ben tekrar tekrar düşünün, şiddete uğruyor, istismara uğruyor ve tekrar tekrar bu eve götürüyorsun. Ben bunun sadece saklamak olduğuna inanmıyorum. Ben bunun izin vermek olduğunu düşünüyorum.
Yani bu çok subjektif bir durum, bir şey de yani çünkü hakikaten evet.
Evet, madde almanın karşılığı. Çünkü bu izin vermek oluyor. Bak, senin çocuğun şiddete uğramış, istismar edilmiş ve sen tekrar oraya götürüyorsun. Bu artık izin ver. Bu saklamak olsa saklayan insan bir daha o yere götürmez. Hani sen yine kamufle edeceksin, o yere götürmezsin.
Tabii tabii. Tabii.
Ha, izin veriyorsan ve karşılığında bir şey alıyorsan tekrar o yere öyle götürürsün. Ve şunu da unutmayın. Çocukların ifadelerinde, çocuklar yaptı diyoruz ya, 13 ve 15 yaşında. Çocukların ifadelerinde istismarı kabul eden bir durum yok. Sadece şunu söylüyor: babamdan kıskandım. Çocukların ifadesini biliyorsunuz. Babamdan kıskandım ve şiddetle ilgili bir şey var. Yani sadece kıskandığını söylüyor. İstismarla ilgili bir ifade yok. O yüzden
Sadece Esra Hanım, sadece oradaki verilere göre yorum yapıyoruz zaten biz de.
evet.
Yani bir açıklama, bir özel bir beyan yok. Onlara ait herhangi bir şey de tespit edilmiş değil.
Evet.
Fakat şunu düşünebiliriz herhalde. Yani 13-14 yaşlarında henüz yeni buluğ çağına ermiş olan genç çocukların üstelik bir kızgınlıkla, bir tepkiyle davranışları var.
Hı hı.
Yani buna yönelmiş olabilme ihtimalinden bahsediyorum ben de zaten.
Hı hı.
Yani somut olarak onların yaptığı anlamda bir şey söylemek zaten mümkün değil.
Hı hı.
Ama bence yani burada anladığımız bu.
Hı hı.
Yoksa zaten şöyle bir şey var. Tutuklama olayı o kadar kolay bir iş değil. Yani savcılık ve sorguya hakimliği, sulh ceza hakimliği bir tutuklama kararı vermişse mutlaka bunu göz önünde bulundurmuştur. Bu ihtimali, bu verileri, evet.
Hocam zaten hastaneye götürdüğünde Çocuğun yani sadece darp, işte televizyon üzerine düştü diye götürüyor. Şimdi anne götürüyor, televizyon çocuğun üzerine düştü. Şimdi olabilir darptan ama doktor çocuğu muayene ettiğinde istismara uğradığını anlıyor ve iç organlarında zedelenme var çocuğun.
Darptan dolayı, evet.
Şimdi istismarın bir sonucu olarak yani şimdi sadece beyin travması geçirdiği için bu çocuk entübe edilmedi. Sadece onunla alakalı ameliyat olmadı. Bu çocuğun iç organlarında zedelenme var istismar sonucunda. Şimdi bunu da söylemek lazım hocam. Ve anne bir ifadesinde teyzelere yalan söylerken biliyorsunuz teyzeleri arıyor.
Kesinlikle tabii yani o. Evet.
Teyzeleri daha öncesinde Sıla Bebek'le ilgileniyordu. Teyzeyi arıyor ve şöyle diyor. Parkta Sıla'yı aldılar, beni de dövdüler. Sıla'yı istismar ettiler diyor. Ve Sıla'yı istismar etmenin, şimdi bunu çok ayrı söylemeye çalışacağım. İstismar etmenin yolunu söylüyor. Nasıl yapıldığını söylüyor. Ve o yapıldığı şey doğru. Sen bunu nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun?
Böyle bir senaryo üretmesi mümkün değil.
Evet.
Yani var olan bir şeyi anlatmış demek ki.
Evet. Yani evet.
Bence de.
Yani parkta olmuyor olay zaten. Park tamamen yalan bu arada. Bunu neden söylüyor teyzeye? Teyzeler çok düşkün Sıla bebeğe. Onlar bakmış ayrıca. Şundan dolayı söylüyor teyzeye. Kani, Kadri, Rüzgar. Üçünden biri yaptı ya, ya da üçü yaptı. Bilmiyoruz. Bu üçünden saklıyor olayı, uzaklaştırıyor. Oysa bunlar yaptı. Bak yapan bu üçü. Bu üçünün yaptığını uzak. Bak sen bu kadar şeyini kaybediyorsun. Sen niye bunları koruyorsun ya? Senin çocuğunu istismar etmişler, dövmüşler, beyin kanaması geçirmiş. Bezi kanlar içinde neyi saklıyorsun?
Oradan bilerek bir rıza gösterdiği sanki anlaşılıyor gibi.
Evet, işte oradan ben buna rıza gösterdiğini düşünüyorum.
Evet, olabilir tabii.
Şimdi anne bunu saklıyor ve işte bu sefer bir kere daha hocam hastaneye götürüyor.
Olabilir.
Hastaneye o götürdüğünde zaten çocuk dövülmüş, fiziksel istismara uğramış. Sen tekrar fiziksel istismara uğradığını bildiğin eve tekrar götürüyorsun. Bu sefer hem fiziksel istismar tekrar hem cinsel istismara uğruyor.
Çanak tutuyorsun yani.
Evet.
Suça çanak tutuyorsun.
Evet, tekrar tekrar oraya götürmeye devam ediyor.
Evet.
Şimdi bu 5 kişi, size de sorayım Erdoğan Bey, cinayetten mi yargılanacaklar?
Evet.
Evet, bunlar çok büyük ihtimalle ağırlaştırılmış müebbet hapisle yargılanacaklar.
Ağırlaştırılmış müebbet hapsiyle.
Tabii. Çünkü burada istismar, sadece istismar yok, istismarın ölümle sonuçlanması söz konusu.
Hı.
Çocuk zaten bebek. Şimdi ilk başta annenin ilk etapta belki haberi yoktur. Sonrasında haberi olmuş olabilir. Haberi olduğu halde eğer sesini çıkarmamışsa, bakım ve gözetim sorumluluğunu yerine getirmemişse artık burada bir anneden bahsedemeyiz. Burada direkt olarak fiil üzerinde hakimiyet kuran bir müşterek failden bahsedebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla eğer durum bu şekilde gerçekleşirse o da aynı cezayı, yani sevgilinin aldığı cezanın aynısını o da alır.
Büyük değil, küçük. Hı hı.
Kaldı ki az önce
Sıla Leyla kızımızdan 8 ay kadar küçük, 2 yaşında.
daha da küçük.
Daha da küçük.
Şimdi normalde anne ve babanın bakım ve gözetim sorumluluğu var. Ceza kanununda da bunun ihlaline ilişkin düzenleme de var. Sorumluluğu var. Yani anne olmanın ötesinde yasal olarak da burada herkesin bilmesi gereken bir durum var. Yani sizler çocuklarınıza bakarken bunu bir minnet olarak değil de zaten yapmak zorundadır. İnsanlar kendi...
Peki ben şunu çok söylemek istiyorum. Ailelerde hoş geldiniz, Nevzat hocamız da geldi. Sağ olun. Ben şunu söylemek istiyorum. Bu ihmal mi yoksa istismara mı giriyor? Bu ayrımı size soracağım hocalarım. Şimdi burada hani çocuk orada istismara uğradı, hastaneye götürüyorsun. Onların yaptığını biliyorsun.
Evet.
Yaptığını biliyorsun, saklıyorsun.
Suç ve suç delillerini gizleme de var.
Sonra evet, bunun üzerine tekrar o yere götürüyorsun. Ve bırakıyorsun bebeği. Bakın, bebeği orada yanında durmuyor. Orada istismar edildiğini bildiğin halde orada bırakıp evdeki sevgilinle dışarı çıkıyorsun gezmeye.
Bir menfaat temini var mı acaba?
Şimdi
Heh, işte bunu demek istiyorum hocam.
Evet.
İhmal mi?
Tabii ses...
Karşılığında bir menfaat mi var?
Yani çok büyük ihtimalle burada bir menfaat temini söz konusu olabilir. Çünkü durduk yere sesini çıkarmamasının bir ya sebepsiz değildir. Mutlaka bir sebebi vardır.
Evet.
Ona karşı bir menfaat, acaba para, madde, başka bir çıkar ilişkisi. Çünkü diğer türlü hayatın olağan akışına aykırılık diye bir kavram vardır hukukta.
Hı hı. Hı hı.
Aksini kabul ettiğimizde hayatın olağan akışına uygun bir durum değil.
Değil. Nevzat hocam da gelmişken şunu söyleyeyim. 2 yaşındaki Sıla bebeğin hem istismarını konuşuyorduk hocam. Size şunu sormak istiyorum. Şimdi burada anne işte bebeğin bezinde kan görüyor ve sonrasında bezi atıyor. Şimdi hem 2 tane ergen çocuk var, bir de baba. Hangisinin istismar ettiği bulunabilir mi?
Elbette, çünkü istismar var dendi ama kimin diye bir açıklama yapılmadı.
Evet, yapılmadı.
Tekirdağ Baro Başkanı öyle demişti ama muhakkak analizi yapılmıştır onun.
Hı hı.
Basına sızmamış olabilir.
Hı hı. Yani bulunur o, hani bez atılmış olsa bile DNA örnekleri bebekte kalır.
Çocuk bezli oraya sıvandı ve atıldı diye düşünüyorsanız muhakkak çocukta kalır.
Kalır. Yani bu aslında bulunabilir kimin olduğu diye.
Kesinlikle bulunur. Örnekler de alınmıştır.
Hı hı.
Analizde ya edilmiştir ya ediliyordur ama edilmiştir yani.
Hı hı.
Çok oldu çünkü 20-25 gün oldu.
Evet oldu. Sadece Sıla bebeği yeni kaybettik hocam. Dün kayboldu.
Evet.
Yoğun bakımdaydı biliyorsunuz. Şimdi Sıla bebekle ilgili gelişmelere devam edeceğiz ama 5'i de bence cinayetle yargılanmalı bana göre.
Ben burada bir açıklama yapayım izninizle.
Evet.
Şöyle bir kere cinayetle suçlandığı zaman bir kişi öncelikle o adli tıp raporunda öldürme nedeni tespit edilir hocam.
Hı hı.
Yani bir darbe mi ya da işte bakımsızlık mı ya da ne, işte 2 yaşında çocuktan bahsettiğimiz için.
Ölüm nedeni.
Evet.
Dolayısıyla burada annenin bence öldürme, yani cinayet olayından yargılanması söz konusu olmamalı.
Hı hı.
Neden? Onun ihmali, ağır ihmali var. Cinsel istismar için belki bir iradesi olabilir, bilemiyoruz. Hani Erdoğan Bey'in de söylediği gibi bu mümkün olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ama çocuk eğer o cinsel istismar nedeniyle organlarının çok kötü bir şekilde yara alması, sağlıklı yaşayın, yara alması söz konusuysa ve ölüme sebep olan şey o ise eğer, çocukların cinayetten ağırlaştırılmış müebbetin sebebi de cinsel istismar olacağı için doğrudan doğruya cinayetten öldürmekten dolayı bir ağırlaşmış cezayla karşı karşıya kalmaları mümkün.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı.
Ama bence annenin öldürme olayından sorumlu tutulması söz konusu olmamalı.
Evet. Ben hocam olması gerektiğini düşünüyorum.
Acaba olay tek seferlik bir şey mi?
Neden? Neden olduğunu söylüyorum. Ben kendi kişisel fikrim.
Anlayamadım dediğinizi, pardon.
Ben o annenin de bu suça iştirak ettiğini düşünüyorum.
Evet.
Çünkü neden? Sen orada çocuğun darp ediliyor, istismar ediliyor. Sen bunu biliyorsun. Ertesi gün tekrar oraya götürüp bir de orada bırakıyorsun akşama kadar. Ben buna izin verdiğini, karşılığında bir şey aldığını düşünüyorum.
Ya olabilir tabii.
Evet.
Her türlü şeyi geliştirebiliriz.
Evet.
Burada yorumlayabiliriz.
Böyle bir şey olarak.
Olabilir ama
Şimdi tabii hocam.
Birkaç şey ekleyeyim isterseniz biz. Şimdi ben bu konu hep irdelensin istiyordum ama Narin konusu ağır basmıştı. Bu konuya pek girmediler.
Evet.
Çünkü
Aslında çok önemli hocam ya.
iğrenç de bir olgu olduğu için hani pek basın yayın bunun üstünde durmak istemiyor.
Evet.
Şimdi ben tabii basın yayından takip ettiğim kadarıyla anne zaten gündüz bırakıyor değil, geceleri bırakıyor. Sanırım gece kulübünde falan çalışıyor anne. Yani bir
Sevgilisiyle kulübe gidiyorlar. Evet.
evlilik dışı bir birliktelikten herhalde çocuğu olmuş ve komşulara bırakıyor. Orada da iki ergen herhalde tutuklandı. Avukat
Babası da, ergenlerin babası da tutuklandı.
o da herhalde örtbas ettiği için falan herhalde muhtemelen.
delil saklamak vesaire
Hı hı.
Belki zarar veren o değildir ama iki ergen sanki zarar verdi gibi.
filan. Evet.
Orada önemli olan hani ölüme ne neden oldu? Avukat beyin dediği doğru, onu adli tıp söyler.
Hı hı.
Ölüm nedeni bu der.
Tabii.
O nedenle hani annenin bırakması hani adam öldürme diye o yargılanmaz.
Hocam hayır, anne bırakıyor.
Çünkü ihmal falan.
O zaman istismar ediliyor. Sonra alıyor çocuğu hastaneye götürüyor. Orada fiziksel istismar, yani orada dövüldüğünü biliyor anne. Onun üzerine tekrar alıp götürüp orada bırakıyor.
Daha öncesinde de sanki bir hastane başvurusu var.
Evet.
Orada bir de sağlıkçıları da gözden geçirmek lazım. Onlar da herhalde Türk Ceza Kanunu 280. madde var. Suçu bildirmekle yükümlüler. Onu bildirmedilerse onların da sıkıntı yaşaması muhtemel.
Evet. Anne çünkü anne ilkinde de saklıyor hocam.
Tabii.
Anne ilkinde de düştü çocuğum diyor. Yani anne ilkinde saklıyor. O zaman tabii çocuk inanıyorlar. İkinci kez götürünce bu sefer iyice kontrol ettiklerinde istismar bulgusu çıkıyor hocam. Yani anne ilkinde saklıyor, nerede dövüldüğünü, ne yapıldığını biliyor. Tekrar oraya götürüp bütün gün bırakıp gece de şimdi hayatında olan erkek arkadaşıyla dışarı çıkıyor. Biz de yani bizim düşüncemiz, yani herkes bakış açısına baktığında orada istismar edildiğini bildiğin yere 2 gün sonra tekrar bırakırsan burada artık bir menfaat olabilir diye düşünüyoruz hocam.
Beşinci tutuklanan kim? Şimdi iki ergen, baba, anne.
Hayatındaki kişi annenin hayatındaki kişi, o da tutuklanıyor.
O da tutuklanmış mı?
Güzel bir haber alırız diye bekledik ama maalesef güzel haber alamadık. Acı bir haber geldi. Dün toprağa verildi Sıla Bebek. Görüntülerimiz var, izleyelim. Aile tabii ki haklı olarak çok kızgın. Biz de çok kızgınız anneye. Çünkü anne ihmalin de ötesinde biliyorsunuz bir duruma bile bile izin verdi. Hem istismara uğradığı yere tekrar tekrar götürdü. Yani insanın yani böyle gerçekten can acıyor çocuğun halini görüp yani sonrasında bir yaşadıklarını düşününce ya nasıl şeyler yaşar ya. Daha 2 yaşındaki bebeksin. Anne seni korumuyor, korumadığı gibi de izin veriyor ve yani gerçekten kimse bakamayacağı çocuk doğurmasın. Eğer bir birey engelli, ya gerçekten bu doğumlar, hamilelikler, yani bir izin verilmeli bunlara. Herkes doğuramasın ya. Sen bu çocuğu niye doğurdun? Bakamadın. Üstüne üstlük acı çekmesine izin verdin. Yani hani gerçekten bu konuyla ilgili diyeceğim tek şey, gerçekten herkes anne değil, anne olamıyor. O yüzden herkes doğum yapmasın ya. Yapmasın. Bu zavallı 2 yaşındaki bebeğin çektiği acıya bak. Zaten il müftüsü de Sayın Mustafa Soykök de cenazede biz Sıla bebekten helallik istiyoruz. O bizi affetsin diyor. Ne kadar acı bir şey değil mi? Hiç yani.
Bir de ablası var sanırım çocuğun. 5 yaşında da bir de ablası var.
Ablası var şu an devlet korumasında. Teyzeler tabii ona da baktığı için aslında istiyorlar ablasına bakmayı. Tabii buna devlet bununla ilgili karar verecek ama tabii çok acı bir şey. O çocuk için de çok travmatik. Şu an hayatta kalan kardeşin öldü, annen cezaevinde. Ne kadar ceza alacak belli değil. Annen muhtemelen Yani devlet izin vermeyecek bir daha annenin çıksa bile o çocuğu, büyük çocuğu görmesine. İnşallah zaten öyle olur diye umuyorum. Öyle midir hocam?
Yani bu kadar trajik bir şeye sebep olmuş bir anneye bu çocuğun bir daha diğer çocuğun teslim edilmesi mümkün mü?
Hı hı.
Yani bu bir karinedir artık. Bunun ölümüne sebep olmuşsan öbürünün de ölümüne sebep olabilirsin. Yani
Hı hı.
Ama şöyle, şimdi kadın erişkin, çocuk da 5 yaşında ya ötekisi.
mümkün değil. Evet. Evet.
13 yıl sonra erişkin olacak. Hani çıktıktan sonra gene bir araya gelebilirler.
Tabii.
Onların kendi
Tabii annenin ne ceza
Evet.
takdiri.
alacağını bilemiyoruz ama bu arada.
Evet. Anne inşallah çok yani alabileceğinin en üstünden, yani hani neyle cezalandıracaksa en üst düzeyde, yani hani müebbet diyor ya.
Ne ceza alacağını bilemiyoruz. Evet.
Tabii öyle cezalar olmayabilir çünkü burada dün Edip hocamız söylemişti ama yine de olabileceğinin neyle yargılanacaksa en üst düzeyinden inşallah cezasını alır.
Yani tabii şeyin yargıçların takdir hakları vardır.
Hı hı.
Cezanın alt sınırından uzaklaşarak biraz daha teşdiden, yani biraz daha ağırlaştırarak cezayı artırabilirler.
Hı hı.
Çünkü ihmal ağır bir ihmal. O nedenle alt sınırdan ceza vermesi çok makul kalmayacak yani.
Hı hı. Hı hı.
Öyle düşünüyorum. Yargıcın buna dikkat edeceğini düşünüyorum.
İnşallah hepimizin de vicdanı böyle içi biraz rahatlasın diye hepsi çok ağır cezalar alırlar diye düşünüyorum.